Cevapta dürüst olmak gerekiyor. Ee, en önemlisi e, seçmen halkının merkezi partilere e, karşı e, güvenlerinin azaldığını görüyoruz. Bunun da e, somut birkaç nedeni var. Bunlardan birkaçı e, özellikle ekonominin zayıf olduğu bölgelerde insanların e, korkular içinde olduğunu, işsizlik konusunda veya hayat e, pahalılığı konusunda, konut sıkıntısı konusunda endişeleri var. Ve bu endişeleri A F D ne yazık ki çok basit e, kavramlarla çözebildiğini, çözebileceğini dile getiriyor. E, ve bu karmaşık siyasi durumda e, A F D e, e, cazip e, cevaplar veriyor ve çoğu insanımız buna ne yazık ki kanıyor. E, ayrıca yabancı kökenli seçmenlerin de A F D'yi seçtiğini unutmamalıyız bu arada. E, tabii e, bir e, nevi siyasi e, yorgunluk da var halkta. E, insanlar e, sorunlarının hiç çözülmediğini ya da çok yavaş çözüldüğünü görüyor. Bazı şehirlere gittiğinizde gerçekten veya bazı vakitlerde treni kullandığınızda siz kendinizi Almanya'da değil sanki başka bir ülkedeymiş gibi hissediyorsunuz. Ve treni çok kullanan bir kişi olarak kendim de bunu gördüm. Yani göçmen politikası dünya, e, Almanya'nın yüzünü değiştirdi. Bunu kabul etmek gerekiyor. Onun için ama biz bütün bu ekonomik sorunlardan e, bu insanları sorumlu tutmamalıyız. Bu insanları biz nasıl kazandırabiliriz ekonomimize, sosyal hayata, buna bakmalıyız. Ve bu konuda e, fazla e, çabalar sarf edilmedi veya yeterince çabalar sarf edilmedi. Ve son noktada Ukrayna'dan gelen e, e, mağdur insanlar oldu. Çünkü onlar direktmen sosyal sigortalar e, ikinci kitabın verdiği imkanla Bürgergeld'e girdi. Bu birçoğu çalışan insanlarda bir haksızlık duygusunu ortaya getirdi. Şöyle ki ben saat beşte gidiyorum, çalışıyorum ama baktığımda benim aldığım para belki fark beş yüz altı yüz euro gibisinde. Yani biz bu gerçekle yüzleşmeliyiz. Bu gerçekle yüzleşmediğimiz e, müddetçe kendimizi kay-, e, kandırıyoruz demektir. Onun için yani burada ilk önce samimi olmalıyız bir politikacı olarak ve burada samimilik ne yazık ki olmuyor. Halbuki çözüm samimiyetten ileri geliyor, problemlerimizi görmek ileri geliyor.